Arkadaşım şuraya ayaklarımı sokayım araya. Kıyafetle giydirmiyorlar. Ben kıyafetle girmek istiyorum, girdirmiyorlar. Bir ayağımı sokayım diyorlar, yok. Kıyafeti de çıkarıyorum.
Mehmet
Şapkayı da çıkartıyorlar, ben çıkartmıyorum.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyunu oynayacağız.
Silahlar şapkamı su atacağım diyor. Ege video çekiyor. Ben orada yürüyorum.
Arkadaşlar orada yüzüyor. Yani bu arada.
Yeter ya, suyun altında pişmiş tavuk gibi geziyorum.
Tek oyunu.
Yeter. Gezeceğim artık ya.
Papa.
Yeter ya. Artık Roblox videolarıma tövbe ettim.
Ben yaptım.
Bu hafta sizi kandırayım daha iyi. Allah Allah.
Hiç fark etmedim.
Patates kızartması gibi oldum. Ya ayaklarım yanıyor. Bir dakika lan.
Ben paylaş.
Çık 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 çık. Oğlum ilk çatırımı.
İnek kardeş.
Lan güneş kremi sürdüm ayaklara bak.
İnek kardeş. İnek
Lan güneş kremi sürmedim güneş ya. Dökülen koydu.
İnek kardeş.
Evet, güneş kremi döktüm ben orada gider.
İnek kardeş. Gidelim. Katılalım.
Oh. Evet, şimdi ayakları ya bak.
Of mavi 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 mavi.
Onlara geliyorlar. İşte spor vakti var. Aa, bak bir gidin. Tövbe ettim vallahi. Şu an işte ya. Yeter şey yaptım.
Bence biz bu gidişle oyunu kazanacağız.
Aa.
Çok çok şükür.
Oğlum gideceğim lan buralardan. Sülalem etti beni vallahi.
Bye.
Bir de diyorum bunu takmasaydım. Bir dakika, her türlü görünecek bu. Şimdi görünmüyor. Yok görünüyormuş. Ama oldu bana.
Kalmasını çok.
Neyse bir şey olmaz. Ben videoyu çekmeyeceğim artık, görüşürüz.